Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sevgili seyirciler, 20 Eylül Cuma günü İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve İstanbul'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Don Luca Halef katıyla 18 Eylül günü çalıştı Ankara'da. 600'ü 40,5, 400'ü 25,7 oldu. 2 numaralı Eastern Pilot Güven Gökçe ile 15 Eylül günü çalıştı İstanbul'da sentetik pistte 800'ü 49,5, 400'ü 25,3 oldu. Sıradaki görüntü 3 numaralı Harput Aslanı isimli safkana ait. Enes Bozdağ ile 18 Eylül'de İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. 636,4, 400'ü 23 oldu. 4 numaralı Morgul geliyor ekranlarınıza. Enes Bozdağ ile 18 Eylül'de sentetik pistte çalıştı. 636,3, 400'ü 24 oldu. 6 numaralı Era de Rosa Olcay Aktürk'le 18 Eylül'de iç pistte çalıştı. Bu safkanın 637,2, 400'ü 24,7 oldu. 7 numaralı Rosalia geliyor ekranlarınıza. 18 Eylül'de Onur Fidan'la Ankara'da iç pistte çalıştı. 638,5, 400'ü 24,8 oldu. 8 numaralı Tam Otomatik Ramazan Arslan'la 15 Eylül'de iç pistte çalıştı. Bu safkanın 1000'i 2,8, 400'ü 24,8 oldu. İçte 1 numaralı Super Kyron var. Dışta ise Dragon Force aprantisiyle 16 Eylül'de Ankara'da çalıştı. 800'ü 48,7, 400'ü 24,6 oldu. 2 numaralı Zephyr Best Yusuf Aktaş'la 18 Eylül'de Kocaeli'de çalıştı. Bu safkanın 636,5, 400'ü 24,4 oldu.
3 numaralı Sümer Kızı geliyor ekranlarınıza. 19 Eylül'de Bahattin Akbulut'la iç pistte çalıştı. 400'ü 25,5, son 200'ü 12,6 oldu. 4 numaralı Kara Kaplan Nedim Gencer İdaresi'nde 17 Eylül günü çalıştı sentetik pistte. 1200'ü 1.17.8, 1002.8, 400'ü 24,5 oldu. 6 numaralı Weasel Arrow Hacı Altunbaş'la 18 Eylül günü çalıştı İstanbul'da iç pistte. 638,5, 400'ü 24,5 oldu. 7 numaralı Lifeguard Ramazan Arslan'la 16 Eylül'de İstanbul'da sentetik pistte çalıştı. 400'ü 24,3 oldu. 8 numaralı Luke News Güven Gökçe ile 18 Eylül günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın 600'ü 40, 400'ü 26,5 oldu. 1 numaralı Bebeğim Olduğun aprantisi Mehmet Kaya ile 15 Eylül günü çalıştı. 800'ü 48,5, 400'ü 24 oldu. 2 numaralı Tenacious Winner Şahin Dursun'la 18 Eylül günü çalıştı. 426,3 oldu. İç pistte yapmış olduğu çalışması geliyor ekranlarınıza. 4 numaralı Primus Gökay Kabapalamut'la 18 Eylül günü çalıştı. 850.8, 425 oldu. 5 numaralı Prinsesa Ada Halef Katı ile 18 Eylül günü çalıştı. Ankara'da 852.8, 424.7 oldu. 1 numaralı O1 Çelik Tolgahan Keresteci ile 18 Eylül'de İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 647,5, 431 oldu. 2 numaralı Kapriz geliyor ekranlarınıza. 18 Eylül'de Ankara'da çalıştı. Halil İbrahim Yıldırım'la 641,5, 427 oldu. 3 numaralı Akdağ Fırtınası Fırat Altın'la 15 Eylül günü çalıştı Ankara'da. 855,5, 427.2 oldu.
4 numaralı İnebolu Sedat Çiftçi ile 18 Eylül günü çalıştı sentetik pistte 600'ü 42.7, 400'ü 26.7 oldu. 5 numaralı Leonidas 18 Eylül'de Batuhan Keresteci ile sentetik pistte çalıştı. 600'ü 44, 400'ü 29.8 oldu. 6 numaralı Tuncer Furkan Him'le 14 Eylül'de Bursa'da çalıştı. 400'ü 27 oldu. 1 numaralı Kaşıkçı Bey'i Aytek Dülger'le 18 Eylül'de Bursa'da çalıştı. 600'ü 43.5, 400'ü 28.5 oldu. 2 numaralı Kızıl Gezegen Yakup Çankaya ile 18 Eylül'de çalıştı Bursa'da. 800'ü 57.8, 400'ü 27.6 oldu. 3 numaralı Subike Sedat Çiftçi ile 18 Eylül'de çalıştı sentetik pistte 600'ü 44, 400'ü 28 oldu. 5 numaralı Azeri Damat Şahin Dursun'la 19 Eylül'de sentetik pistte bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Başkasap Hacı Altunbaş'la 18 Eylül'de iç pistte bir kenter yaptı. 1 numaralı Catch the Stars Mustafa Gündüzeli ile 19 Eylül'de çalıştı sentetik pistte 637, 423.6, son 200'ü 11.4 oldu. 2 numaralı Sforza Ring Rasim Özkan'la 17 Eylül günü çalıştı. Bu safkanın 636.6, 400'ü 24 oldu. 3 numaralı Silistre geliyor ekranlarınıza. Ramazan Arslan'la 19 Eylül'de çalıştı İstanbul'da iç pistte 400'ü 24.6, son 200'ü 12.3 oldu. 4 numaralı Winner Gets It All Cuma Altunbaş'la 15 Eylül'de iç pistte çalıştı. 1200'ü 1.21, 1007, 400'ü 27.5 oldu. 6 numaralı SS Warrior Cuma Altunbaş'la 19 Eylül'de çalıştı İstanbul'da iç pistte 400'ü 25.3, son 200'ü 12.6 oldu.
1 numaralı Pilots Boy Rasim Özkan'la 18 Eylül günü çalıştığı iç pistte 400'ü 24.3 oldu. 2 numaralı Get Adubey geliyor ekranlarınıza. Mehmet Gündüz'le 15 Eylül'de çalıştığı iç pistte 1000'i 3.2, 400'ü 25 oldu. 4 numaralı My Cinnamon Ömer Ceviz'le 17 Eylül günü çalıştığı iç pistte 800'ü 51.2, 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Castigliano 18 Eylül'de çalıştı İstanbul'da sentetik pistte 636.8, 400'ü 23.8 oldu. 6 numaralı Run for Hope Okan Beşli idaresinde 18 Eylül günü çalıştı iç pistte. Bu safkanın 600'ü 39.4, 400'ü 25.5 oldu. 7 numaralı Time Magic Hakan Güven'le 19 Eylül'de iç pistte 214.8 olan kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı. 1 numaralı Altın Göl 18 Eylül'de Ali Arslan'la Kocaeli'de çalıştı ve 425 olan kısa düzlük sprintiyle pistten ayrıldı. 2 numaralı Aman Dulo Cihat Yıldırım'la 18 Eylül'de çalıştı. Ankara'da 428 oldu. İçte 3 numaralı Asyalı Gelin vardı. Dışta ise baş aktör Ali Yıldız'la 15 Eylül'de 1201 24.7, 1000'i 10.5, 427 oldu. 4 numaralı Bayan Altın Batuhan Keresteci ile 15 Eylül'de çalıştı. 1000'i 7.5, 427 oldu. Önde 5 numaralı Benim Sultanım vardı. Ortada Başaran Tay, arkada ise Çelik Demir. 15 Eylül'de aprantisi ile 855.2, 427.5 olduğu Ankara'da çalışan 5 numaralı Benim Sultanım isimli safkanın. 6 numaralı Çaycı Kız Sedat Çiftçi ile 17 Eylül'de çalıştı iç pistte. Bu safkanın 600'ü 40, 400'ü 26.8 oldu.
7 numaralı Çelik Ela Yunus Yalvan'la 19 Eylül'de çalıştı İstanbul'da 427.3, son 200'ü 13.4 oldu. 8 numaralı Didem Hanım Esat Demirkıran'la 15 Eylül'de çalıştı Ankara'da. Bu safkanın 1000'i 10.2, 400'ü 27.7 oldu. 9 numaralı Dilara Sultanım 15 Eylül'de Fatih Sultan Mehmet Sansar'la çalıştı Ankara'da. 1000'i 9.5, 400'ü 28 oldu. 10 numaralı Esin'in Kızı Halef Katı ile 18 Eylül'de çalıştı Ankara'da. 800'ü 57.9, 400'ü 28.5 oldu. 11 numaralı Jülide Kız Mehmet Aygün'le 15 Eylül'de çalıştı Ankara pistinde. Bu safkanın 1000'i 12.2, 400'ü 28.4 oldu. 12 numaralı Nergizli İlhami Göçer'le 18 Eylül'de çalıştı Ankara pistinde. 800'ü 55.3, 400'ü 26.7 oldu. 14 numaralı Tarçın Kız Aytek Dülger'le 18 Eylül'de çalıştı Bursa pistinde. 642.2, 400'ü 26.4 oldu. 1 numaralı Secret Image Kadir Baltacı ile 15 Eylül'de Ankara'da iç pistte çalıştı. 1000'i 4.2, 400'ü 25.5 oldu. 3 numaralı Miss Blue 15 Eylül'de Nurettin Şen'le çalıştı Bursa pistinde. 1400'ü 1.33.8, 1000'i 5.8, 400'ü 26.3 oldu. 4 numaralı Sindel 16 Eylül'de Batuhan Keresteci ile çalıştı iç pistte. 1000'i 6, 400'ü 25.5 oldu. 6 numaralı Worth Avenue 15 Eylül'de iç pistte çalıştı. 1000'i 2.5, 400'ü 24.5 oldu. 7 numaralı Mystic Energy Erhan Soykuvvetli 18 Eylül'de çalıştı iç pistte. 636.5, 400'ü 24.3 oldu.
1 numaralı Koç Arslan Uğur Levent'le 15 Eylül'de çalıştı iç pistte 1000'i 3.5, 400'ü 24 oldu. 4 numaralı Night Flyers dıştaki safkandı Şahin Dursun'la 19 Eylül'de çalıştı. 400'ü 23.8, son 200'ü 12 oldu. 5 numaralı Yarış Zamanı Kadir Çelik'le 18 Eylül günü çalıştı sentetik pistte 637.5, 400'ü 24.7 oldu. 6 numaralı Enhance the Planet Tolga Han Keresteci ile 19 Eylül günü çalıştı sentetik pistte 400'ü 26, son 200'ü 12.7 olan sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 7 numaralı Herkan Star Akın Coşkan'la 14 Eylül'de çalıştı sentetik pistte. Bu safkanın 800'ü 47.6, 400'ü 22.4 oldu. İçte 8 numaralı Rising Impact vardı Rasim Özkan'la 15 Eylül'de çalıştı İstanbul'da iç pistte 1002.8, 400'ü 25 oldu. Dışta ise Free Bender vardı. Sevgili seyirciler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.